Armutlar Diyarına Hoşgeldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Video uzun, hemen başlatıyorum. Bir yandan da konuşacağım. Ee, Sims'e büyük bir rakip geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Güney Kore'de bir oyun fuarı vardı ve e, bu oyunun tanıtımı yapıldı. Ne zaman çıkacağı belirsiz. Çok fazla bilgi de yok oyunla alakalı ama şu anda izleyeceğiniz videodaki her görüntü oyunun içinden arkadaşlar. Ve Güney Kore yaptı oyunu, gördüğünüz gibi karakteri. Şöyle gerçekten aşırı heyecanlıyım. Videoyu izlediğim anda hemen sizinle paylaşmak için bilgisayar başına oturdum. Ee, şöyle biliyorsunuz Güney Kore oyunlarına hani çok titizlikle yaklaşıyor. Ben mesela bir online oyununu oynuyorum. Bilenleriniz vardır belki, Black Desert diye. Ee, o oyunda da hani görüyorum yani gerçekten oyuncuların böyle hangi ülke olduğu fark etmeksizin hani o kadar önemsiyorlar ki görüşlerini, hani ona göre yönlendiriyorlar, o oyuna şekil veriyorlar. Gerçekten titiz firmalar oluyor genelde. Eee yani Asya firması işte ve şey böyle e, video izlediğinizde hani izledikçe göreceksiniz giysiler, eşyalar, karakterler zaten hani tamam istediğiniz gibi yapıyorsunuz ama Sims'te mesela Asyalı bir karakteri direkt böyle çok hissel olarak yansıtamıyordunuz. Ve oyun aşırı görsellik, şu grafiklere bakar mısınız? Hani heyecandan cümle kuramıyorum ama gördüğünüz gibi video kendini zaten yeterince anlatıyor bence. Eee çok heyecanlıyım. Ne zaman çıkacak hiç bilmiyorum ama aşırı derecede heyecanlandım. Ee, şimdi Sims beş de biliyorsunuz duyurulmuştu. Sims beş ile ilgili de birkaç bilgi gelmişti. Ama E A'in gerçekten bir rakibi artık ihtiyacı vardı arkadaşlar. Sims konusunda hiçbir rakibi yoktu. Ee, Viveland mı ne, şimdi bir oyun çıkacak ama o da e, tecrübesiz bir firmanın yaptığı bir oyundu. Zaten böyle bir görselliğe sahip değil asla hiçbiri. Ee, şimdi böyle daha profesyonel bir firmanın, bu arada P U B G'nin e, firması sanırım şey yapmış. E, daha profesyonel bir firmanın böyle bir türü ele alması gerçekten beni aşırı heyecanlandırdı. Çok böyle merakla bekliyorum. Şöyle e, oyunun hani yapımcıları şöyle bir cümle kurmuş. Hani oyunun tanrısı olacaksınız. Hani bu oyunun da hani yani her şeyi sınırsız bir şekilde yapabileceğimizi söylüyor kısacası. Bebiş. Bu bebiş ileride emekli. Çok tatlılar. Ee, şimdi bilmiyorum. Ay şuna bakar mısınız? Şu kas ekranının güzelliğine bakar mısınız? Bu stil, gerçekçilik. Hani Ee, şimdi E A biliyorsunuz arkadaşlar hiçbir şekilde oyunculara önem vermiyor. Zaten bir rakip olmadığı için Sims konusunda E A e, çok hani başına buyruk davranıyor. Her paketi mesela paralı ve detaylı bir şekilde hani ufak detaylarla, mesela hayvanlar paketi yerine kedi köpeği ayrı, atları ayrı falan getiriyor ya. Böyle abuk subuk şeyler yapıyordu ve sömürüyordu oyuncuları ve bir alternatifi olmadığı için bunu rahatlıkla yapabiliyordu. Şimdi böyle bir rakibin gelmesi Sims'e çok iyi oldu. Açıkçası bu oyundan, Sims'ten aldığım tatmini alırsam asla Sims'i almayı düşünmüyorum. Ee, ancak böyle incelemek için, bakmak için falan ileride Sims'e bakabiliriz beşe. Bilemiyorum yani. Ama ben bu oyunu oynadıktan sonra Sims'e pek bakacağımı düşünmüyorum. Çok aşırı derecede beni heyecanlandırdı. Ee, arayüzde falan böyle şey bu arada hani bu ilkte falan pa- e, paletler var, renk paleti falan hani e, çok gelişmiş ve güzel gözüküyor gerçekten. Oh, stiller, tarzlar harika. Harika. Ee, Güney Kore paraya dönük de olmuyor ayrıca. Hani e, şöyle en azından verdiğiniz paraya gerçekten değecek şekilde oluyor. Ayrıca gerçekten oyuncuların isteklerine önem verdikleri için E A gibi inada bindireceğini düşünmüyorum. Bu oyuna Türkçe gelmesi için olabildiğince hani istekte bulunup böyle toplanmamız gerekiyor arkadaşlar. Hani bir link belirleyip hani ileride biliyorsunuz koyacaklar Steam'e falan oyunu. Bilmiyorum artık o aşamada mı bu istenir, rica edilir. Bilmiyorum, onunla ilgili bir şey yapılması gerekiyor ama Türkçe kesinlikle istememiz gerekiyor arkadaşlar ve olabildiğince bu linki yayıp hani bu oyunu oynayacak, oynamayacak herkesin gidip böyle imza verip Türkçe getirmeleri için <laughs> diretmemiz lazım. Ve Güney Kore ay desen koyuyor. <laughs> Güney Kore bunu hani şey yapmayacaktır, göz ardı etmeyecektir. Harika değil mi sizce de? O tablonun oynuyor içinde görselliğiyle, nevresime sonradan görsellik ekliyor falan. Ay çok güzel, çok güzel ve detaylı bir oyun. Harika bir şey bizi bekliyor arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Ve şehir zaten Güney Kore şehri. Birazdan mevsimleri göreceksiniz. Ya. Şehre de ufak dokunuşlar yapabiliyoruz belli ki. Çok detaylı mıdır bilmiyorum ama şey Güney Kore'de böyle tepeler falan var ya, hafta sonu yürüyüşe falan gidiyorlar. İnşallah o tip yerlerde olur. <laughs> Mevsimlere bakar mısınız? Oyun ama aşırı gerçekçi değil mi? V R gözlüğüyle falan oynasak ancak bu kadar gerçekçi durur. Gerçekten çok müthiş duruyor. Şunun emeklemesine bakın. Minik Koreli bebeler. Ya.
Evet, belki e, aranızda görmeyenler e, olmuştur, haberi olmayanlar olmuştur diye bu videoyu hani yapmak istedim, sizinle birlikte izlemek istedim tanıtım fragmanını. Hepsi oyun içi görüntü arkadaşlar. Ya. Cilveleşiyorlar. Klasik Güney Kore kalbi. Çok güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.